friends we said instagram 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 yes it's so bad if you say instagram in turkey maybe someone hit you because it's Why? like bad word in uh -huh. turkey yes. ana ana is mother ah oh, okay yeah. ana, ana is mother yeah you should so, say if you come turkey you should say instagram okay instagram yes Okay. Anna, ana is mother. Yes. Then uh, we don't have okay, okay, okay. If you say bad, bad word to some Turkish people, dear Anna, it's 100% fight. Okay. And and if I said that, can you, can my Abby can help me or not? What? But you are here to protect me. Yeah. Like, uh, in but if okay. you say if you say to him with Anna, I can't help you. Oh yeah, of course. Yeah. With... Okay, okay, no problem. I can't <laughs> fight me. There is a 2000 subscribers of yours that can that can help me too. Yeah, maybe, okay. maybe. Maybe, maybe. <laughs> maybe, maybe. I'm joking. I'm done. I don't say that. Koç çekilişi yapıver be tuvalete gideceğim gidemiyorum. <laughs> tamam git git hobeley sen yazana kadar yapmayacağım çekiliş söz. Hadi git git gel hadi. Uy, nice trade for mid lane. Nice. 150'lik pot alırdım senin yerinde olsam. Çünkü Silas eşleşmesi bir tık kolay. Aa, doj'iyamadım. Oo. Oh, Oo, oh, oh, bu çok kötü. Oo, oh, that was a that was so bad. Oo, oh, o, oh, nice. He take one third shot. Third shot. I I remember that your Silas is literature. We can lose. I can't take CS. Look my CS. İki CS'im var. Oh my var. god. How <laughs> can it possible? Bir de şimdi bende TP var ya mesela. Adamla böyle güzel bir trade atarsam base atıp gelebilirim. Baya iyi oluyor benim için o yüzden. Koç'un en komik şeyi oyunu biliyormuş gibi anlatması. Tabi. Oh, listen bad. Okay. Çoğusunu kullanırsa atlayacağım üstüne. Uh, listen, he's both side. He's taking the gr he's taking that. I'm going here. you can come. I'm coming. Yeah, we can win two v two. I guess. Okay, let's go. Okay, okay. batch. Oh, uh, he did I so much damage. To do it. Oh, flashed. Oh, okay. Urgot is good. No, Today. you shouldn't. You shouldn't yeah, flash. Yeah, I should if I he based after this wave, he lost so much. I feel his meet. Trying to come. Şu araba minyonu dursa yeter ya. I go base. Adama bayağı CS kaybettirdik burada. Şimdi TP atalım. Take care, I can, I can come. there's listen. No flash set. Adamı fena bak. Adamı var ya koridor bilgimle ayıkladım adamı direkt. Game knowledge. Şu evi de base atacağım. Take care. This thing could. Oh, okay. Wait. I'm trying to farm and take my six fast Nice, nice. İzgirsin ya. Abi bak bugün son iki maç full tryhardım. Affetmiyorum rakibimi. Ayıklıyorum. Ayıklıyoruz. Oğlum 7 olacağım. Lee'sin 5 level. Adama XP'de nasıl fark attım. Okay I'm coming. I'm coming. Oh, oh I, it's why did he did an error? No? Okay, can't kill me. Party start again. No. Okay. Yemin ederim beynim istemedi o flashı atmak ama ellerim o flashı attı. Niye öyle oldu? I W but no flash. Wait, he will use W for sure. Yeah yeah. Okay, you can kill. Okay, go. Okay, do it. Take it. Nice. Oh, I go base. Uh, no. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Çok güçlü. Zed'in farmı 43. Seviye de çok öndeyim adama göre ya. Okay, I'm coming. Okay, okay, okay. Zerat, no flash. Zerat, no flash. He's low. He's low. I don't have smite. Nice. oh ah! Good job, mate. Okay. We're going to play top side, okay? This time. And uh, taking this Herald. Oh, oh, oh. The I'm coming. Zed Alpha HP. No, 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 kill, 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 kill. Aha. No. <laughs> Zim. Adamı kendi silahıyla vuruyorum ya. Oo. Lan bugün bana bir şey olmuş fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi onu? Bıca ben. Bak bilgisayarım kastı. O kadar hızlı flash attım ki bilgisayarım kastı. Come to me here. We can die. Okay. Ah, I have to flash. I'm trying bot. Oli isim var da kovalayabilir beni. TP'm var. W'sunu kullandığı oh. an ayıkladım onu. İzle. Kullan lan W'nu. Kullanmaz. ITP. No no I kill Z. I kill Z. Okay. There's Lee Sin. Just here. I'm coming for Lee Sin. Ooooooo. He doesn't have ulti. Oh, la, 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 la. Adam do, ultisine W bastı. Nice. Good Jump. Ah, okay. They have two peers. Nice. Perfect. No, oh, nice. What the f push me, push me, push me. <laughs> ああ。 miyiz? sayılısı saylısı derler buna. Kötü oynadım, kötü oynadım, kötü oynadım. Oğlum adam aslında iyi oynuyormuş. E Master'a kasacağız demedim mi ben size? Chat bundan 4-5 gün önce ben size West'a Master'a kasacağız dedim mi demedim mi? Bana bunu bir söyleyin bakayım. Dedim mi demedim mi? Dedim veya demedim deyin. What are you talking about? I said 5 days ago I say to my viewers I will be master. But they say you can't because you play so bad bla, bla. And after I start to play, st I start to play. Try hard, and they say right now, "Oh, you play good, I guess." They say this. <laughs> of course, my Avi is better than anyone in this chat. It's a pro player. Is that? Nice. Zerat say, oh this Silas, where is he coming? He say this. Ah be. Uh, we Ayazonya, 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 Vichen. Adam makarasını yapıyor, iletişimini kuruyor. Herkes İngiltere prensi. Tabi lan. Yeah, okay. Burada herkes break, öyle. I will TP. TP, TP. Aaaa! Adam başka yere totem attı, totem bitti. Okay. Dayı, don <laughs> dayı, don dayı. Good job. Oğlum o nasıl güçlü lan? O ne? We can go go go. That is not here. We just have to kill Bak ya. Okay, okay. Let's go. Nice. No flash Zerat. Benim Rabo'dan almamam lazım ya. Gidip şunu şey bunu almam lazımdı bence. Boş Rabadon fena boş. Hatta gidip onu bırakıp gidip bir onu alacağım. Bu arada fena yıkladık bu maç. Bu maç Leaning'i iyi oynadık bu arada ya. Sen <laughs> Ayaz erat oldu. Okay. Doğruydu, ancaz ya den. Okay, no barrier, no heal, no heal. Nice. This. Okay, nice. What, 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 what? No, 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 no. Okay. Buna şimdi böyle bir hasar mı var ya? Böyle bir hasar var mı cidden ya? AFTP, AFTP, but twenty second. Zed is really useless but he killed Ezreal. I'm elzdet too. I have TP but 10 seconds, 10 seconds but okay. I'm not coming. Okay. Oh, no, it's okay. Oh you did good flash. Nice. Nice. It's okay. okay. Hey hey boy. Get baited. Triple kill. Good job, man. We got it. Oy. nice. Tomorrow, I will. If I'm streaming, I will be diamond one. Diamond one. Diamond one. But if you still diamond four, we can't do. Don't forget it. Okay. See you. See you, man. Have a nice day. Yeah, Bye. Goodbye. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri.